Bugün o kadar çok iş var ki. Şimdi anlatıyorum. Muffin ödevi. Bu bayağı vaktim alacak ve bu akşam on ikiye. Ee, bavul hazırla. Eve döneceğim çünkü. Küçük bir detay. Sınava çalış. En çok heyecanlı olduğum şey ne biliyor musunuz? Sınav da değil yani. Sınavda heyecanlıyım ama akşam sınavdan sonra Merto ile Muhteşem Yüzyıl'ın ikinci bölümünü izleyeceğiz. Onun için çok heyecanlıyım. Tam böyle Mahidevran'ın kapıya girdiği ve Hürrem'in kapıda kaldığı bölüm. Evet, bütün kanalın izleyicilerinin sıkıldığı yere geldik. O yürüyüş rotasına. Bir de iki yıl sonra mezun oluyorum zaten. Hani daha bir daha ne zaman gösterebilirim? Allah'ım kısmet ederse iki yıl sonra büyürsek böyle hani on bin, yirmi bin, otuz bin olursa daha neler yaparız diye. Zaten yapacağız da. Olsun, daha bir şey yaparız. Mesela insanlar arkamdan geliyor şu an, çekmekten utanmam. Şimdi telefonu indireceğim. Şimdi planımızı anlatıyorum. Saat onu çeyrek geçiyor. Benim on ikide hazırlanmış kıyafet, yani banyo yapmış ve masamda ders çalışıyor olmam lazım. Şimdi öğrenci merkezine gidiyorum. Ee, transkript alacağım. Yani not dökümünü alacağım. Eğer çıktıysa, çünkü iki kere request attım. iki kere e, kabul edildi. İstek attım, kabul edildi. Bu sefer almam lazım. Migros'tan da hindi füme alacağım.
Got another mouth to feed. Leave it with the babysitter, mama call the grave digger. Gone with the falling leaves. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since nineteen sixty-six now. Might have had your fill, I can feel it.
Hiç görmüyorum şu an çektiğim şeyi, o yüzden böyle öylesine konuşuyorum. Ben şimdi okula gidiyorum. Saat iki buçuk. Sabah pek çekemedim. Sabah çekemememin nedeni de çok acele işlerim vardı. Onları hemen halletmem lazımdı. Video editini yaptım.
Stop flipping for
O kadar zor geldim ki buraya şu an. Kargo aldım. Trendyol'dan kredi kartı söylemiştim. Kredi kartını aldım. Bir tane daha kargo aldım. Bir tane daha kargo aldım. Göstereyim bakın onları hemen kısaca. Bu indirimdeyken Hatice'nin sürekli önerdiği bir Avon'un böyle e, lip gloss'u vardı. Dudağım benim şu an renkli ama üstüne süreriz. Bakalım nasıl bir şey. Yağ zaten bu, bakım yağı. Dudağım çok küçük durmuş zaten benim bu sürdüğüm şeyle. Bakalım bunu sürelim şimdi, deneyelim. Hmm. Güzel. Lip gloss böyle birazcık yağlı. Yani yapış yapıştansa daha çok yağlı. Acilen ders çalışmam lazım. O yüzden hemen e, bir kahve alayım. Böyle sütlü bir kahve alacağım ki çok ağır olmasın. Çünkü akşam da Mert'le kahve içeceğiz.
Şimdi odaya dönüyorum. Saat beş. Hemen bavulumu hazırlayayım. Çok büyük iş bavul hazırlamak şu an. Çünkü bir dokuz on günlüğüne dönüyorum eve ve bütün eşyalarımı almam lazım ki çalışayım. Ay kollarım koptu eşya taşımaktan. Uf. Bu sınavda da yine rahat hissediyorum biraz. Güzel bir ders çünkü bu dersi de seviyorum. Medya planlaması.
Falling leaves.
Şimdi bavul burada. Toplamadan önce şu Trendyol'dan gelenlere bir bakalım. Of, çok güzel bir üst. Çok iyi bu. Bu renk de çok iyi.
Stop flipping for my enemies.
Ben şimdi odadaki eşyalarımı aldım. Buradaki eşyalarımı topladım. Yanıma bir tane Activia aldım. Hani böyle bir ara öğün yapmak için. Gözlüğü geçelim. Zaman olarak beklediğimin ilerisin, ilerisi yani şöyle gerisin yani iyiyim şu an. Ben normalde beş buçuk gibi biter, altı gibi dönerim diye düşündüm. Şu an saat beş çeyrek geçiriyor. Oturup ders çalışmaya başlamam beş buçuk bulabilir. Bir saat daha çalışırım. Daha sonra hemen sınavıma girer. Tatile girerim. Bizim bir haftalık tatilimiz var Winter Break Koç Üniversitesi'nde. yedi gün boyunca evdeyiz. Ben döneceğim yani dokuz gün falan evde kalacağım. Ev Cuma'dan döneceğim. Bugün Cuma. Of, kafayı yedim iyice sınavdan. Neyse ama benim hemen sonrasında çok önemli iki tane sınavım var ve iki derste de asla tam değilim. Yani yüzde yirmi falanım. Onları yüzde yüze getireceğim. Şimdi okula gidelim. Bir ara öğün yapalım, kahve içmem. Ya sıcak bir şeyler içmek istiyorum ama içmeyeceğim yüksek ihtimalle. Mert'le içmeyi bekleyeceğim. Öyle. Hadi bakalım okula doğru. Ve ben çıktım. Ee, okula doğru gidiyorum ama şu an benim telefonumun şarjı yüzde on beşlerde. Ben telefonumu şarja takarım. Ee, ve hani sınav zamanına kadar da almam. Sınavda alır hemen sınava girerim. O yüzden burada şey yapayım ben. Yani videoyu kapatmayacağım da çekmeyi kapatayım şu an. Sınavdan sonra görüşürüz Mert geldiğinde. Bakalım sınavım nasıl geçecek. Ben <laughs> iyi geçeceğini düşünüyorum. Umarım fail olmam. Yani şu an böyle konuşuyorum ya, rahatım falan filan diye. Fail olabilirim çünkü bir önceki vlogda marketing sınavında öyle olmuştu biliyorsunuz. Ay bir dakika. Benim hemen şey yapmam lazım. Thumbnail yapmam lazım. Ben onu unuttum ders çalışmaktan. Videoyu yüklemeye koydum. Yüklendi video çok şükür. Saat altıda açacağım videoyu yükleme, e, izlemeye. Ondan sonra da hiç bakmayacağım, sınava gireceğim. Hallederim ya, saat beş çeyrek geçiyor. Hemen on dakikada hallediyorum zaten, thumbnail'a alıştım. Hazır zaten kafamdaki şablon.
Think I'll dust them off, put 'em back up on the shelf. Kiss my little Baby girl isn't me. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just
Ben sınavdan çıktım, odaya geldim, eşyalarımı aldım. Şimdi Mert beni almaya geliyor. Birazcık böyle hani canım sıkkın değil de biraz tuhaf olduğum için açıp konuşmadım. Oturmayı bekledim. Ee, Mert gelsin, arabada anlatırım sınavım nasıl geçtiğini. Görürüz. Şimdi arkadaşlar Merto ile buluştuk. En azından Merto bana neşe verir. Şimdi anlatıyorum sınavı. Klasik öğrenci bahanesi sunmak istemiyorum. Ama çalışmadığım yerlerden gelmişti falan demiyorum. Ama ben gerçekten oturup minimum iki saat boyunca aynı şeyi, soruyu işlem var diye çözdüm. Ben rating hesaplatır sandım ki herkese de bunu söylüyordum. Kesin rating gelecek, kesin rating gelecek diye. Hoca rating hesaplaması hani binde yüz elli kaçtır gibi sormuş. Ama yüzde on beşi falan sormuş. Bu o kadar basit ki bu sefer sınavın başarısı yükseliyor ve sınavın başarısı yükseldiğinde de siz yüksek not alsanız da, kapasiteniz yüksek olsa da ortalamanın altında ya da ortalamaya yakın oluyorsunuz. Bu sefer A notları şey falan, böyle böyle bir zincir bu. Neyse, sınav çok kolaydı ve ben asla bu kadar kolay şeyleri çalışmamıştım. Ben yine şahsen seksen beş doksan alırım diye düşünüyorum. seksen beş minimum diye düşünüyorum. Yani bir, şu an belirlenmiş bir yanlışım yok. Sadece çok mesela hoca yine essay'de, yani klasik soruda, açık uçlu soruda çok klasik bir şey, yani genel bir şey sormuş. Medya planlaması nedir falan diye. Hani ben bunlar bu kadar, o kadar basit sor, basit değil de işte dersin adı medya planlaması ve ben gittim medya planlaması nedir diye soracağını düşünmediğim için ona çok çalışmadım. Ee, test vardı on beş soruluk ve on beş soruluk testte ya bakın o kadar ezber sormuş ki ben ezberlemeniz gereken şeyleri sormuş ve ben hep mantığına çalıştım. Yani olsun, yine de geçti gitti. Bu dersin hani ağır bir ders bu, yani yoğunluk anlamında değil, ağır işleyen bir ders. O yüzden detaylar var ve detayları çabuk unutabiliyorsunuz. Her şey gibi değil. Mesela fonksiyonlar konusu, bu böyle kullanılır, bu böyle kullanılır gibi değil bu. Bu çok yine genel bir şey. Benim bir önceki sınavım, kötü geçen sınavım MAVA üç yüz üçle çok benzer bir ders. Ee, Merto'yu bekleyeceğim diye bugün, ay Merto'yu bekleyeceğim diye değil, Merto'yla buluşacağım diye bugün zaten söyledim videonun içerisinde. Aşkım sana da söyleyeyim. Sabah normal bir tane ayılmak için kahve içtim spordan önce. Sonra da latte içtim ki akşam kahve içeriz diye.
İyi yaptım. Ben de bugün dördüncü kahvemi içecektim. <laughs> Diğer kahveleri çok iyi şey içtim ya. Ee, hafifti yani. Hafif yaptım. Şey ders dinlerken başka türlü geçmiyor çünkü.
Aşk olsun aşkım ya.
Koca.
Ben akşam seninle kahve içeceğiz diye gittim bir buçuk tane içtim.
Hayır canım. Tamam işte ben hayır hayır şaka yapıyorum ya. Bir tane içtim ben de.
Ha. Ya saf mısın? Bir tane içmedin değil mi?
Yo valla bir tane içtim ya.
Kimliğini aldılar mı?
Aldılar. Ama orta kapıdan aldılar. Girişte en başta.
Ya bugün güvenliğe de sinirlendim. Onlara da aynı şeyi söyledim zaten. Ben beş buçukta aradım, dedim ki ben sekiz buçukta sınavdan çıkacağım. Arkadaşım beni almaya gelecek. Hani bunu not eder misiniz? O dedi ki adı ne? Mert Uçan dedim. Tamam dedi, alıp çıkacak değil mi falan filan. Evet dedim.
Aynı problemi yarat.
Ben bugün konuştum işte güvenlikte şey diyor. Ya
yedide switch olduk diyor ama ben ne yapayım ki yani? Ben yedide sınava giriyorum. Nasıl arayayım yedide?
hayır, hayır tamam işte ben onu söyledim ona, şey dedim hani sınavı falan var dedim. Şey dedi ya burada dedi çok fazla not geliyor yığılıyor dedi. Hani on beş dakika öncesinden ve yarım saat öncesinden gelenleri dedi hani aksatmıyoruz yani sekmiyor onlar, sıkıntı olmuyor ama dedi. Daha öncesinde gelenler dedi sen üzülme.
Nasıl söyleyeyim bu ha? Neyse Mert'le en azından güzel bir yemek yiyeceğiz.
Ağrılar gelecek. Ben aha.
Açsın değil mi? Değilsin değil mi?
Açım açım açım.
Değilsin değil mi?
Açım açım.
Aşkım değilsin değil mi? Doğru söyle.
Aha, ya şey çok aşırı aç değilim ama açım.
Ya niye? Aşk olsun. Ben sana dedim ki bak ben çok aç geldim. Gecesinde bitti. Şimdi biz yemek yemeye gidelim bakalım Mert'u nereye götürecek. Onu da şu an kırgınım yemek yediği için. Arkadaşlar biz şimdi daha önce geldiğimiz yine vlogumda vardı bir tane vadideki Big Chefs'e geldik. Normalde Hilton'a gidecektik ama yolda bir karar değişikliği ikimiz de vadinin daha uygun olabileceğini düşündük. Çünkü şimdi Nişantaşı'na gidersek park yeri bul- bulmakta çok sıkıntı çekeceğiz. Park yeri bulsak da belki de bir otoparka elli lira falan vereceğiz ki çok fazla yani. The House Cafe'de de o kadar veriyoruz. Çok yani elli liraya kahve içeceğiz diyor kahve canavarı.
elli liraya kahve içeriz abi.
Neyse. Ee, bir uzun süredir denemek istediğimiz, ya özellikle benim çok istediğim, Mert'te çok o potansiyeli görmüyorum ama e, bir tane tavuk tirit vardı.
Yuh be kardeşim be. Yuh be kardeşim. Nasıl yok ya?
Tavuk tavuk tiriti deneyeceğiz. Yanında da quesadilla ve patatesler söyledik. Carcut. Bir şey diyeceğim. Biz şimdi e, Starbucks'a geldik. Kahve alıp aşağıda arabada Muhteşem Yüzyıl'ı izleyeceğiz. Dün birinci bölümü izlemiştik. Bugün de ikinci bölümü izleyeceğiz. Size buradaki bardakları göstereceğim. Ben yeni termos aldım ama termoslara da bakacağım. Alacağım düşünmüyorum. Starbucks'ın termosları çok pahalı ama göstereceğim. Şunlar aşırı güzelmiş ha. Ne kadar? iki yüz lira abi. iki yüz lira bir bardağı verilir mi? Şu aşırı güzele benziyor. Bu da güzel. Benim aldığım buna benziyor şu an. Bu da güzelmiş bayağı ama.
Leaving with the babysitter, mama call the grave digger.
Starbucks Christmas'a geçmiş.
Aynen.
Bir biz geçemedik sevgilim.
Çıngıla cıngın cincigırangın.
İşte ben...
Osman'ım nereye gidiyorsun? <laughs> Ya onun ki uğruna giderim Safiye.
Biz Starbucks'tan kahveleri aldık. Oturduk. Muhteşem Yüzyıl'ın ikinci bölümünü izledik baştan sona. Ee, ve şu an eve dönüyoruz. Ee, evet Besen açalım. Aşkım nasıldı ikinci bölüm?
Bayağı iyiydi ya.
Bence de bayağı iyiydi.
Bayağı bayağı.
Abi Mahidevran'ın kendi kendini bitirişini izledik resmen yani. Burada başlıyor. Hele dördüncü bölüm, üçüncü bölümün sonu dördüncü bölüm başı. Muhteşem Yüzyıl'ı izleyenler bilir. O yaptığı hareketle zaten Mahidevran kendini bitirdi. Yani ondan sonra zaten toparlanması imkansızdı. Ders çalışmalı güzel bir vlog geçirdik. Şimdilik sınavlarım bitti. Midterm şey, e, winter break'ten sonra sınavlarım var. İki tane, iki önemli sınavım var hem de. Ekonometri ve Muffin iki yüz iki. Muffin iki yüz iki Türkçesini bile bilmiyorum bak. O kadar alakam yok yani ders. Ona çalışacağım. O ayrı bir vlog olur belki. Çekerim vlogunu. Öyle. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.